Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalarda pozitif hava devam ediyor. Yükseliş baskısının daha fazla olduğu bir dönemden geçiyoruz. Tüm piyasalar 1 Şubat'ta gerçekleşecek olan FED toplantısına konsantre, oradan gelecek olan kararı bekliyor. Beklenti büyük bir oranda 25 baz puan yönünde. Ben de aynı düşüncedeyim. Fed'in beklentileri uygulayarak piyasaları şaşırtmadan 25 baz puan uygulayacağını düşünüyorum. Şimdi bu verileri incelerken önüme şöyle bir data da düştü. Örneğin Bank of Canada Fed ile faiz artış konusunda çok yüksek bir korelasyon içerisinde. Yani biri ne uyguluyorsa diğeri de genelde onu uygular. Tek farkları Bank of Canada'nın Fed'e nazaran daha erken davranması, daha hızlı hareket etmesi. Dün ise Bank of Canada yetkililerinden şöyle önemli bir açıklama geldi. Artık faiz artış hızını durdurmamız, faiz artışlarının önünü kesmemiz gerekiyor dediler. Biz zaten uzun süredir Fed'den böyle bir hamle bekliyoruz. Yavaş yavaş bu faiz artışlarını azaltarak mevcut rotadan caymaları gerektiğini konuşuyoruz. Piyasaların da bunu pozitif anlamda fiyatlaması gerektiğini tartışıyoruz. Aralarındaki korelasyonu da göz önünde bulundurduğumuzda tabii bunun birçok nedeni var. Hem enflasyonun yüksek olması hem jeopolitik olarak birbirlerine yakın bölgelerde olmaları birbirleriyle büyük bir korelasyon içerisinde olmalarını tetikliyor. Sonuç olarak Bank of Canada'nın bu açıklamasından sonra önümüzdeki FED toplantısında Powell'dan da şu tarz bir cümle duyabiliriz. Faiz artışlarını artık bırakıyoruz, artık bu rotayı terk etme zamanı geldi. Ha bu piyasaları şaşırtan bir şey mi olur? Olmaz. Zaten piyasalar uzun süredir bunu fiyatlıyor. Uzun süreden de kastım kısa vadede uzun süre Bitcoin'in burada başlatmış olduğu bu yükseliş trendinden söz ediyorum. Genel anlamda bunun zaten fiyatlamasını büyük bir oranda yapmış durumdayız. Ama 25 baz puanın fiyatlamasını yaptık. Önümüzdeki dönemde sabit faizin fiyatlaması da var. Yani piyasalar Fed bu rotayı bırakıyor, artık 25 uygulayacak diye yukarı yönlü gitti ama bunun bir de sıfır faiz beklentisi var. Üzerine işsizlik oranları fırladığı zaman piyasaların Fed hemen faiz indirecek beklentisi oluşacak. Yani bunların hepsini topladığımızda, temel konjüktüre baktığımızda bu yükselişlerin devam edebilmesi için hala bir zemin var. Yani bu yükselişler yaşandı, artık RSI şişti, buradan büyük düzeltme gelecek, Bitcoin'de yine çakılacağız gibi düşüncelere ben katılmıyorum. Düzeltmeler illaki olacak fakat bu düzeltmelerle beraber trendin yukarı yönlü devam etmesini bekliyorum. Yükseliş nereye kadar devam eder? Bunu kestirmek zor. Fakat biz burada güncelleyerek, teknik direnç alanlarını güncelleyerek, desteklere bakarak yolumuza devam ediyoruz. Önceki videoda da söyledim.
Belli başlı önemli direnç alanları vardır. Bu alanlar geçildiğinde desteğe dönüşür ve o destek korunduğu sürece yükseliş beklentisi devam eder. Şu anda da aynı durumdayız. Zaten birazdan teknik detaylara değinmiş olacağım. Bunların yanı sıra Twitter'da önüme şöyle bilgiler de düştü. Fed para basmaya başlıyor diyor bazı analistler ve yatırımcılar. Tabii ki hemen incelemek istedim. Böyle bir durum gerçekten var mı? Çünkü Fed bazen açıklamadan da bu tarz hamlelerde bulunabiliyor. Şimdi ekranda Fed'in, daha doğrusu ABD'nin Excess Money Supply dediğimiz para arzı grafiğini görüyorsunuz. Ve farkındaysanız son dönemde gerçekten de yukarı yönlü bir ivme var. Fakat bu Fed'in para bastığı anlamına gelmiyor dostlar. Fed bilançosunu bir yılı aşkın bir süredir küçültmeye devam ediyor ve bunun bazı metotları vardır. Fed bunu nasıl yapar? Yani bilançosunu nasıl küçültür? Bu konuya kısaca bir değinmek isterim. Fed elinde bulundurduğu tahvillerin ve asetlerin zamanı geldiğinde elinden çıkararak yerine de yenisini koymayarak bilançosunu küçültür. Normal dönemlerde Fed tahvillerin süresi bittiğinde yerine yeni tahviller koyar. Sonrasında da yoluna devam eder ya da daha fazla tahvil alır. Bu da zaten parasal genişlemeyi temsil eder. Fakat bir yıldır Fed elinde bulundurduğu tahvillerin süresi bittikten sonra yerine çok az miktarda tahvil koyuyor. Buradan da şu anlaşılmasın, Fed hiç tahvil almıyor değil. Sadece az tahvil koyarak aslında o piyasadan para çekme dediğimiz işlemi, eylemi gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi son 2 aylık dönemde Fed'in bilançosunda, daha doğrusu Fed'in portföyünde bulunan tahvillerin çoğunun süresinin bitmediğini görüyoruz. Yani süresi biten tahvil sayısı az. Fed tabii ki bunun üzerine tahvil alımı da yapıyor. Durmadan dediğimiz gibi sadece tahvilleri satayım, yerine hiçbir şey almayayım diye bir şey yok. Bazen tahvil alımları da yapıyor. Yaptığı bu tahvil alımları da excess money supply dediğimiz likiditenin yukarı yönlü gitmesine neden oluyor. Ama bu Fed'in para bastığı anlamına gelmez. Sadece belli başlı ürünlerin zamanı henüz bitmedi. Maturity date olarak geçer bu bu arada. Zamanı bitmediği için Fed de bazı tahvil alımlarını yaptığı için dönemsel olarak likiditede yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Çok büyük hareketler görmemiz gerekiyor ki Fed para basıyor diyebilelim. Şu anda ise böyle bir durum yok. Yani piyasada bu tarz yükselişler olduğunda direkt FOMO oluşuyor. İnsanlar gördüğü her grafiği istediği şekilde yorumluyor. Ama Fed'in para bastığı yok. Para basacağı bir dönem yaşayacağız. Evet, ama onun da henüz zamanı var. Onun öncesinde resesyonun gelmesi gerekiyor. Bu resesyonu da sabırla beklemeye devam ediyoruz. Şimdi bunları anlattıktan sonra insanların aklına şu da gelebilir. Ha, Fed para basmıyor, o zaman şu an yaşanan yükseliş fake. Öyle değil. Şu an yaşanan yükselişin gazı tamamen faiz artış rotasının bırakılmasından geliyor dostlar.
O büyük yükselişlerin, büyük rallilerin gazı ise Fed'in gerçekten de parasal genişleme uygulamasından gelir. Şu an faiz artış rotası bırakılıyor ve bunun fiyatlamasını yaşıyoruz. Bunun fiyatlanmasının da bir süre devam etmesini bekliyorum. Bir noktadan sonra resesyon endişeleri artacaktır. Arttığında yine piyasalarda durgun dönem yaşanacaktır. Ama o dönemin gelmesine hala var. Yani bir süre söz konusu ve bu sürede de piyasalarda yukarı yönlü hareket beklentim devam ediyor. Resesyon geldikten sonra Fed para bastığında gerçek anlamda bu likiditenin para arzından dolayı arttığını göreceğiz. İşte o da zaten piyasalarda genel anlamda büyük yükselişlerin yaşandığı ve ABD'de ikinci büyük enflasyon dalgasının tetiklendiği döneme denk gelecek. Bunun sinyalini şimdiden vereyim. Yani gerçekten de böyle bir beklentim var. 1970'lerde olduğu gibi ABD'de ikinci büyük enflasyon dalgası yaşanacak. Fakat bunun da zamanı var. İlerleyen dönemlerde zaten konuşacağız bunları. Bunların hepsinin yanı sıra dün akşam Tesla'nın bilançosu yayınlandı. Herhangi bir Bitcoin satışı gerçekleştirmediler. Genel olarak o tarafta durumlar iyi. Piyasalar ya Tesla acaba sattı mı diye bir endişe içerisindeydi. Böyle bir tehlikeyi de atlatmış oldu aslında kısa vadede kripto paralar. Aynı zamanda şöyle bir dipnotta düşmek istiyorum. Özellikle finansal piyasalarla ilgilenen arkadaşlar için. Tesla bilançosunu incelediğimde şöyle bir detaya denk geldim. Operating cost dediğimiz en önemli giderler vardır firmaların bilançolarında ve genelde bu giderler düşüyorsa firmaların gelirleri de ciroları da düşer. Fakat Tesla'nın operating cost dediğimiz giderleri %16 civarında düşmesine rağmen revenue dediğimiz cirosu %30 üzerinde artış sergiledi. Bu sadece ekstra bir bilgi, takdire şayan bir iş çıkarmışlar çünkü. Genelde büyük firmaların yapmayı başarmadığı bir şey, giderleri düşürüp ciroyu arttırmak gerçekten de finansal olarak güzel bir başarı. Bunların hepsinin yanı sıra teknik duruma baktığımızda ise Bitcoin şu an 23.000 dolar civarında seyrediyor. Bulunduğumuz alanda 24.000'li seviyeler direnç konumunda. Dün yukarı yönlü gece saatlerinde bir iğne geldi. 23.800'lere kadar Bitcoin'de bir yükseliş gördük. Fakat buradaki direnç alanı hala yoklanmış değil. Bu direnç alanına doğru bir hareket gelmesini hala bekliyorum. Ve genel anlamda burada mevcut bir yükseliş trendi var. Bu trendin 21.400 muhafaza edildiği sürece yukarı yönlü devamlılığını da bekliyorum. Bitcoin'de 24.000 yukarı yönlü kırılırsa bu 24.000'in desteğe dönüştüğü, 28.000'lerin de hedefe dönüştüğü bir senaryoyu temsil eder. Acele etmeye gerek yok. Her büyük yükseliş sonrasında konsolidasyon süreci yaşanır. Bu da teknik anlamda indikatörlerin biraz daha soğumasını sağlar. Örneğin 4 saatlik bazda görüyorsunuz. Mesela burada Bitcoin büyük bir yükseliş yaptıktan sonra bir konsolidasyon süreci yaşıyor. Bu süreçte de RSI geri çekilerek alan açıyor. Yeni bir yükseliş geliyor. Şu anda yine Bitcoin'de burada bir yatay dönem var. Bu da RSI'nin aşağı yönlü bir alan açmasını tetikledi. Önümüzdeki süreçte 24.000'li seviyelerin yoklanması, hatta yukarı yönlü geçilmesi sürpriz olmayacaktır. Bu tarz yapıları teknik analizciler genelde boğa bayrağı olarak nitelendirir. Küçük boğa bayrağı yapıları oluşturarak ürün yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Dediğim gibi yukarı yönlü beklentim devam ediyor. Ana destek alanı bulunduğumuz bölgede de 21.400 dolar bandına tekabül ediyor. Dolar endeksine baktığımızda global bazda dolar endeksi zayıflamaya devam ediyor. Burada 101.09'lu seviyeler destek konumunda. Her geçen gün her yaptığım videoda dolar endeksi biraz daha alt seviyelere iniyor ve önümüzdeki süreçte bu destek alanının da aşağı yönlü kırılmasını bekliyorum. Daha sonrasında artık dolar endeksinin soluğu alacağı yer 97'li seviyeler olacaktır. O yüzden bu destek seviyesini takiben dolar endeksini de izliyorum. Burada gelecek olan kırılım da piyasalarda tabii ki pozitif bir havayı temsil eder. ABD piyasalarına baktığımızda S&P 4000 üzerinde kalıcılık sağlamaya devam ediyor. Bu çok önemli bir durum. Son videolarda üzerine durmadan değindim. Opsiyon tarafında öyle bir durum söz konusu ki S&P'nin 4000 dolar üzerinde kalıcılık sağlaması yukarı yönlü hareketlerin tetiklenmesine neden oluyor. Böyle bir ortamda da Fed'in uygulayacağı hamleyle beraber piyasalarda pozitif havanın devam etmesiyle beraber 4250'lere kadar hareketin devam etmesini bekliyorum. Genel anlamda düşüncelerim bu yönde. Şimdi altcoin'leri incelediğimizde son videolarda mesela, hatta son videoda direkt birkaç tane altcoin'e değindik. Yearn Finance'i konuştuk. Buradaki direnç alanı aşıldıktan sonra desteğe dönüştü. Dün akşam bir retest hareketi geldi. Yine toparladı burada. RSI de çok güzel bir gevşeme yapmış. YFI tarafında yukarı yönlü hareket beklentim devam ediyor. Şart da 7304 doların korunması. Hala aynı düşüncedeyim. Burada çok bir ara direnç yok. Bitcoin'de pozitif hava, dominansta geri çekilme yaşanması halinde YFI'de 10.000'li seviyelere kadar devam eden hareket, agresif mumlar görmemiz gayet olağan. Demirbaşlardan AVAX'a değindik. AVAX'ta da aynı durum söz konusu. Buradaki direnç alanına kadar devam eden bir hareket bekliyorum en azından. İlk etapta 22.40'lar hedef konumunda, bu bölgeye kadar yükseliş hareketinin devamlılığı gayet olağan duruyor. Launchpad tokenlarından SFund'a değindik. SFund'da durumlar iyi. Yukarı yönlü hareketin devam ettiriyor. Direnç alanı 1.77'lere tekabül eder. Bu bölgeye kadar burada da hareketin devamlılığını beklerim. Yeni coinlerden böyle henüz sert hareket sergilememiş, RSI'ye müsait olan ürünlerden Enjin gözüme takıldı.
Enjin tarafında da ana direnç alanı burada 63-64 sent bandına denk geliyor ve burada yapmış olduğu bu küçük boğa bayrağıyla beraber yükseliş trendini devam ettirmesi 64-65 sentlere kadar bir yükseliş sergilemesi mümkün. O yüzden bunu da paylaşmak istedim. Genel anlamda altcoin'lerin hepsinde gerçekten de pozitif grafikler var. Sadece çok büyük yükseliş yapmamış, RSI'ye müsait olan şişmemiş ürünlere göz atmaya çalışıyorum. Bu ürünlerden ben de küçük küçük değerlendirmeler yapıyorum trade amaçlı ve izlemeye devam ediyorum. Umuyorum ki kısa vadede bu hedeflere ulaşırız da en azından yatırımcı uzun bir süre sonra kripto paralarda bir kazanç sağlayabilir. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.